31 haftalıkken doğan Melek bebeğin yemek borusu gelişmedi. Dünyayla tanışalı 15 saat olmuştu ki ilk ameliyatı gerçekleşti. Aylarca midesindeki hortumla beslenen minik Melek şimdi yemek borusuna, dolayısıyla sağlığına kavuştu.
Süpersin sen. Sen süpersin. Aferin sana aşkım. Çok mutluyum. Çok anlatamam size yani.
Bir annenin en mutlu olduğu an. Çünkü artık kızı ağız yoluyla besleniyor.
Aferin sana aşkım.
31 haftalık doğdu bebeğimiz. Çok erken doğdu. Daha akciğerleri bile gelişememişti. Yemek borusunun sadece yutağın arkasında çok ufak bir kısmı ile midesine bağlı yaklaşık 1 santimetrelik bir kısmı vardı. Yani göğüs içerisinde hemen hemen hiç yemek borusu yoktu.
Korkular, endişeler, sürekli dua ediyordum Allah'ıma yaşasın diye. Yani her şey olabilirdi.
Adı Melek. 31 haftalıkken açtı gözlerini dünyaya. Erken doğdu. O yüzden yemek borusu tam gelişmedi. Beslenemedi uzun bir süre. Daha 15 saatlikken ameliyata alındı.
İlk önce midesine hortum yerleştirdik ve buradan beslenmesini sağladık. Annesine gerekli eğitimler verildikten sonra evine taburcu edebildik.
3,5 ay hastanede yoğun bakımda kaldı Melek bebek. Ardından tedavi evde devam etti.
3,5 ay yoğun bakımda kaldık biz. Sonra hani bir şey yapılamıyordu zaten. Aynı onların yaptığını ben evde yapabilirdim. Bana burada bir şeyler öğrettiler. 2 ay boyunca evde ben yaptım. Yapabildim yani.
Doktorlar Melek'in minik bedeninin biraz daha gelişmesi için beklediler. 6 aylıkken bir ameliyat daha geçirdi. Bu kez yemek borusu bağlandı.
Yemek borusunun gelişimini takip ettik. İki uç arasındaki mesafeyi ölçerek birbirine yaklaşmasını bekledik. Daha sonra iki uç birbirine mümkün olunca yaklaşınca ameliyatla asıl ameliyatını yaptık. İki ucu, iki kör sonlanın ucu birbiriyle birleştirdik ve yemek borusunun devamlılığını sağladık.
Anne babasının ilk ve tek çocuğu Melek. O da her çocuk gibi yemek yiyecek, beslenecek ve daha sağlıklı olacak.
Görsün seni. Evet.